Mimari insanın doğada var olma yoluydu. Ressamlar yaşamın güzelliğini anlatıyor, heykeltıraşlar hayata üçüncü boyutu ekliyordu. Müzik, ruhumuzun derinliklerindeki düşünceleri bulup çıkarıyor, edebiyat o düşünceleri kağıda döküyordu. Tıp bizi iyileştiriyor, matematik geleceği hesaplıyordu. Ama mimari olmadan hiçbiri mümkün değildi. Çünkü mimari sanata ve bilime ev oluyordu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört. Türkiye geleceğini inşa ediyordu. Biz geleceğin Türkiye'sini. Genç Türkiye'nin çok şeye ihtiyacı vardı. Okullara, evlere, sağlık merkezlerine, altyapıya. Dünya eskisi kadar yavaş dönmüyordu. İnsan D N A'sı çözülmüş, süper bilgisayarlar hayal etmediğimiz imkanları masamıza getirmişti. Köklerimizi araştırırken dünyaya çelikle, betonla ve inançla kök salmaya başlıyorduk. Türkiye bu yarışta genç ve yeni bir oyuncuydu. Ve dünyanın hızına ayak uydurmak için çok çalışması gerekiyordu. Kurtuluş Savaşı'nda öğrendiğimiz bir şey vardı. Artık kendin için çalışmak yoktu. Güç birliği edip inançla Türkiye için çalışmak gerekiyordu. Gelecek, yola inanç ve bilgiyle çıkanların eseriydi. Çalıştık. Dünya küçüldükçe Türkiye'nin ve AGE'nin gücü de inancı da büyüdü. Hayal ettiğimiz hedefler deneyimli ekibimiz ve AGE kültürüyle gerçek oldu. Türkiye artık dünyadan teknoloji alan değil, dünyaya teknoloji sağlayan bir güç oluyordu. Ve bu yarışın başında AGE vardı. Artık yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da sanata, bilime ve insanlığa ev oluyorduk.
Yıl iki bin dokuz. Türkiye dünyanın geleceğini inşa ediyor, biz geleceğin dünyasını. Son yirmi beş yılda çok şey değişti ama üç şey değişmedi. AGE'nin inancı, AGE'nin gücü ve AGE'nin hedefi. Biz AGE olarak tek bir fikre inanırız. Her başlangıç en büyük başarımızın ilk adımıdır ve bunu gerçekleştirmek için çalışırız. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri.